Yağız Motovlog'dan herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Mondial Drift L yüz yirmi beş C B S versiyonumuzla birlikte karşınızdayız. Motosiklet hakkında, yani teknik özellikleri hakkında pek fazla bir şey söylemeyeceğim. Zaten bilindik özellikleri. Artık herkes teknik özelliklerini çekmeye başladı. Ben daha çok bildiğiniz gibi böyle kronik sıkıntılar nasıl giderilir, giderilebilir mi, motosiklet alınır mı, yakıtı nasıl, top speed'i kaç, bu şekilde işte ilk bakım nasıl, nasıl yapılması gerekiyor. Size bunlardan bahsedeceğim. Ben motosikleti arkadaşlar sıfır aldım. Sakarya Ferizli'den. Ee, şu an hatta fiyat listesi şuraya koyuyorum. Ee, yani ilk beş yüz kilometre rodaj bakımı geldiğinde ben servisi arayıp söylemiştim. Ar-, e, arkadaşım dedim, hani benim beş yüz kilometre sonra rodaj bakımım var. Hani rodaj bakımında neler yapıyorsunuz ya da neler yapılmalı diye söyledim. Bana çok enteresan cevaplar verildi. Şimdi onun cevabını size söylediğimde sizde birazcık yüzünüzde tebessüm oluşabilir. Sadece yağını değiştirip arka zinciri bolsa, vidalar gevşekse bunların sıkılacağını söyledi. Ben yağ filtresi var mı diye sorduğumda motosiklette, kardeşim ben on senelik motorcuyum, yüz yirmi beşlik motosiklette yağ filtresi mi olur diye bana cevap vermişti hatta. üç tane servis aradım arkadaşlar. Üçünde de bir tanesinde müşteri memnuniyeti vardı. Müşteri memnuniyeti olan servisimizde iki yüz elli lira fiyat söyledi. Çok önemli değil benim için. Fiyat üç yüz de olsa ben yaptırırım ama e, rodaj bakımı gelmişti artık motosikletimin. Yani o da bana iki hafta, iki hafta sonraya sıra vermişti. Ben de o an bir kararla gidip Castrol'ün e, on kırk yağını almıştım. Güzel bir yağ değişimi yaptık motosiklete. E, rodaj bakımında arkadaşlar bu motosikletin altındaki tıpanın orada bir ucunda mıknatıs var böyle. O mıknatısın üstünde birikiyor tortular. Yani yani Çin, bir, Çin malı bir motosiklet olmasına rağmen yani onu çok güzel düşünmüşler. Güzel bir temizliği yaptık arkadaşlar. Motosiklet, e, motosikletimizde yağ filtresi de varmış. Onu da daha sonradan öğrenmiş olduk rodaj esnasında. Hemen hatta kameraman arkadaşla birlikte orayı ben size göstermek isterim.
Şuraya yaklaşabilirsek eğer. Şu an gözüküyor mu net olarak bilmiyorum ama şu kısım arkadaşlar. Yani şu vitesin hizasında şu yuvarlak yerde yağ filtremiz var. Ee, alttan, hatta işte ben şöyle söyleyeyim. İlk önce üstten tıpayı açtıktan sonra alttan yağ tıpasını açtıktan sonra en sonunda yağ filtresini açın. Bu şekilde yağ boşalımı daha güzel oluyor. Hem filtreyi e, alttaki yağ vidasını temizlememiz daha kolay olur. Evet, şimdi gelelim bizim her zamanki gibi bahsettiğimiz kronik sıkıntılara. Arkadaşlar, bildiğiniz üzere bende iki bin on iki model on sekiz binde bir C B F vardı. Adı Lavinia'ydı. Bu motosiklet bildiğiniz bisiklet gibiydi. Ses yoktu, soluk yoktu. Birazcık altın elbiseli adamın tabiriyle ne diyordu Miraç? Pilavın diğer adı neydi? Pilava benzeyen bir ürün daha var ya, böyle bir rengi değişik. Bulgur. Bulgur pilavı gibi arkadaşlar. Yani doyarsınız ama zevk vermez. Yani böyle çok fazla sizi tatmin etmez yani. Diğer deyimle, benim dayımın dediği deyimle de fine köpeği diyor arkadaşlar C B F'e. Neyse, orası çok önemli değil. Gelelim tekrar konumuza dönelim. Yani o motosiklete binince, motosiklete binince size hissettiğim üzgünlüğüm, kırgınlığım, acılarım ben bahsetmek istiyorum. Motosikleti sıfır aldım arkadaşlar. Marşa bastım, bismillah dedik. Bayiden çıkardım. Üstüne bindim. Harika. Sanki bir yedi yüzlük makine gibi böyle hava verdi, kattı. Hatta bir beş yüz kilometreye kadar öyleydi yani. Rodaj bakımı yapılana kadar böyle yavaş yavaş gidin, sanki böyle gazı versem kafama geçecek hissi vardı yani. Daha sonra tabii öyle olmuyormuş.
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
Rodaj bittikten sonra anladık onu da. İlk arkadaşlar motosikletin üstüne bindim. Eve doğru yol aldık. Yani motosikletin şu an bilmiyorum alıştım mı yoksa öyle miydi? Yani birkaç kronik sıkıntıları var. beş bin kilometrede hala mesela ona ben şu an bakmadım. Belki, yani belki baksam şu an çözümünü bul- bulabilirim ama ben pek beş bin devirde kalmam, kalmadığım için beni pek rahatsız etmiyor arkadaşlar. Yani bir, iki, üç, dört, beş hiç fark etmeksizin beş bin devirde kafadan bir cızırtı geliyor. Onun nedeni muhtemelen vidaların gevşek olduğundan falan değil. Yani arada bir kauçuk malzemenin kullanılmadığından dolayı da olabilir diye düşünüyorum. Onun haricinde arkadaşlar çok konuşulan bir konu. Kameram bir daha yaklaşalım sana zahmet.
Şu orta mil arkadaşlar harbiden beş yüz kilometreden sonra kronik beş yüz kilometre zırıldamaya başlıyor. Bunu kendiniz de yapabilirsiniz. İlla servise gitmenize gerek yok. Buradan söküyorsunuz arkadaşlar. Buradan vurunca bunun devamına bir tornavida ile birlikte destekleyerek bu şu maşanın düşmemesi için devam ettiriyorsunuz. İçeri güzel bir gres yağı basıyorsunuz arkadaşlar. Tekrar bir e, son şeyi takıp e, vida diyeyim ben. Vidayı takıp tekrar somunu sıkıyorsunuz. Olay bu kadar basit. Ondan sonra o zırıltı kesiliyor.
Tabii efendim.
Gelelim. Bitti mi? Bitmedi. Çünkü Çin malı kronik sorunlar bitmez. Ee, en son ama iyi yanlarına da geleceğim. Şu an kronik sıkıntından bahsediyorum arkadaşlar size. Arka zincir olayı. Yani bir beş yüz altı yüz kilometreye kadar gayet güzeldi. Ben bir de her üç yüz bin, yani üç yüz kilometrede beş yüz kilometrede bir motosikletimin arka zincirini güzel temizleyip yağlayan bir insanım. Yani motosiklet konusunda özen gösteren bir insanım yani. Motul C dört yağını kullanıyorum. Ama şu an hiçbir anlamı kalmadığını fark ettim. Niye diye soracak olursanız eğer. Yani bildiğiniz böyle yolda giderken o şıngır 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 ses duymaktan artık böyle kulağım yani pası silinir diye derler ya, o şekilde olmuştu. Ama şu an güzel, herhangi bir sıkıntı yok. Birazcık yağı fazla basmak gerekiyormuş. Yağı fazla bastık ama zincir kalitesizden arkadaşlar atlama yapıyor. Ben hatta yanlış germe olabilir mi diye falan da düşünmüştüm. Öyle bir sıkıntımız yok. Şu an zincir olarak bir sıkıntımız kalmadı. Arka amortisör konusuna gelirsek arkadaşlar, ben bunları bilerek yumuşattırmadım. Çünkü virajlarda daha kolay, iki kişi bindiğinde daha rahat süspansiyon olsun diye. Biliyorsunuz sert amortisör her zaman için iyidir. Virajda atmaz. İki kişi bindiğinizde daha motosiklet daha güzel olur, daha konforlu olur. Bir çukurlarda işte sıkıntı yaşarsınız, yaşarsınız. Evet. Yeğenim, senin var mı sormak istediğin bir soru? Kameraman arkadaşa bir soralım bakalım. Merak ettiğim bir şey var mı motorda?
Motorun top speed'i kaç?
Arkadaşlar motosikletimiz top speed'i çok güzel bir soru sordu arkadaş. Ee, yüz. <laughs> Yani yüz. yüzü geçiyor mu? Geçiyor. Ben çünkü ön dişli on beşti.
Bayır aşağı.
İşte evet yani rampa aşağı. <laughs> Hatta şuraya şöyle bir troll falan koyabiliriz böyle kafasına. Yani aldım motoru, çok güzel, on numara beş yıldız. Tabi bu, bu beş yüz kilometrelik, hatta o kısma da geleceğim arkadaşlar. Hatta olmadı o kısmını da başka bir video ile tamamlarız. Başka bir yerde. Ee, rodaj konusunda arkadaşlar size elimden geldiği kadar dikkat etmeniz gerektiğini söyleyeceğim. Çünkü benim birkaç gözlemlem bir şey oldu. Onu da bir başka videoda size açıklayacağım inşallah.
Hız konusunda arkadaşlar ben motosikleti aldım. Ön dişlimiz yanlış hatırlamıyorsam on beşi, şu an on altı. Ön dişliği büyüttüm. Ön dişliği büyütmek arkadaşlar hız, hız için, arka dişliği büyütmek güç için. Yani tam tersi yaparsanız, tam tersinden ziyade şu, ön dişliği ufak yaparsanız motor güçlenir. Arka dişliği ufak yaparsanız motor hızlanır. Bunu zaten çoğu arkadaş bilir. Ee, ben ön dişliği arkadaşlar bir diş daha büyüttüm. Çünkü ben motosiklet, yani şöyle söyleyeyim. Yani o torku, o gücü bana verdi mi? Verdi ama ben birazcık korktum. Çünkü motosikletimiz yüz yirmi beş C C arkadaşlar. Çok güçlü bir C C'ye sahip değil. Ama torku falan yerinde. Çok uzatmadan top speed'e gelirsek. Öndeki on altı dişliyle arkadaşlar. Rampa aşağı ben yüz otuz altıyı gördüm. Şimdi oradan yorumlarda yazın atma Ziya falan diye ama <clears throat> tabi atmıyoruz arkadaşlar. Harbiden yüz otuz altıyı gördüm. Hatta dün gördüm. Dün Sakarya'dan geldim arkadaşlar. Uzun yolculuk da yaptım arkadaşlar. Yani bir fiil yetmiş kilometreyi dip gaz gittim demeyeyim arkadaşlar. Yani motorun şiştiğini anlayınca arkadaşlar gazı kesip seksen doksanla motor tekrar soğutup tekrar basıyordum. Normal gidişte stabiliz doksan. Balansörü mükemmel yapmışlar. Harika acı. Üstüne biniyorsun, titreşim on numara, hiç yok. Harbiden hani nereden baksan bir C B F'e yakın yapmışlar yani. Titreşim konusunda çok güzel arkadaşlar. O konuda içiniz rahat bir şekilde alabilirsiniz motosikleti. seksen doksan her türlü istediğiniz yere gidersiniz. Ben kalacağınızı hiç düşünmüyorum. Top speed'imiz düz yolda yüz yüz on. Makara bir yana yüz yüz on. Daha bin dört yüz kilometre belki daha açılır bilmiyorum. Rampa aşağı yüz otuz altıyı ben gördüm dediğim gibi. Ama düz yolda gitmiyor. Düz yol, yani düz yolda ben yüz yirmi beş yaptım diyen adam sıkıyordur abi. Ona pek inanmayın yani. Neyse. Gelelim selemize.
Sele'ye geçmeden önce bir sorumuz daha var.
Tabii.
Motorun ee, tek depoyla ne kadar yakar?
Sen harikasın ya. Sen mükemmel. Sen şahane. Arkadaşlar. En önemli soru buydu aslında. Benim aklıma gelmişti.
Tek depo kaç kilometre gidiyor?
Harikasın.
Motorunuz Yağız Bey.
Mükemmelsin. Arkadaşlar motosikletimiz tek depoyla bence şahane. Şu fiyat listesinde hatta ben vallahi yalan olmasın yirmi ikiden falan almıştım benzini. Motosiklete sadece depo yapmışlar. Depodan motosiklet yapmışlar hacı. on altı buçuk litre depo mu olur lan? Oğlum Aralt'ta maralt'ta var mı bilmiyorum da yani. Hani bin ararda falan filan var mı bilmiyorum yani. Adam komple motosiklet depo yapsaymış daha iyiymiş. Neyse çok boş yaptık. Arkadaşlar tek depoyla ben fullledim. beş yüz kırk iki kilometre diyebilirim.
Tek depoyla. Ve daha güzel bir yere geleceğim. Şehir içi. Bunun yüz kırk, yüz elli, iki yüz kilometresi diyeyim. iki yüz kilometresi şehir içi arkadaşlar.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Geriye kalan üç yüz kırk iki kilometre. Çünkü ben rodaj kısmını beş yüz kırk ikide falan yapmıştım. Yani geri kalan da arkadaşlar üç yüz kırk iki kilometresi de şehir içi yakıt olarak mükemmel diyebilirim yani. Kısaca tek depoyla beş yüz kırk iki kilometre yol yapabiliyoruz. Uzun yolda bu belki tabii artabilir. Sizin sıkıştırmanıza, işte devirli kullanmanıza falan, dur kalklarınıza bakaraktan değişebilir. Başka sorun var mı arkadaşım?
Başka bir sorumuz yok.
Yok mu? Gelelim o zaman seleye.
Gelelim.
Şu meşhur seleye. Arkadaşlar buraya hiç aslında gelmesek daha iyi olur. Allah'ın aşkına yaklaş biraz. Üstüne bineyim de yaklaş gel. Pozisyon bir şey söyleyeyim mi? Harika. Yani şu diksiyon, gidon, deponun büyüklüğü, granajlar, amortisörler vesaire abi çöker. Yani süper. Bak konuş, dilim sürçtü. Neyse devam edelim. Ama eksik bir şey var abi. Yani bu motosiklet biniyorsanız, artçı ile biniyorsanız arkanıza bir patates çuvalı falan koymanız lazım. Yoksa yani o sırtınız deliniyor artık böyle.
Tabii efendim.
İleri geri yapmaktan arkadaşlar. Çünkü ben bununla, ya ben bu motosikletlerin pek <laughs> frenine, aslında fren, fren olayı çok güzel aslında. C B S ne kullan, C B S kullanmışlar kombine fren sistemini ama yani ben frene bastığımda arkadaşımız bak şu an gülüyor mesela, yetmiş beş kilo buraya gelene kadar sırtımı deldi. Yani bir oyuk vardır. Tişörtü kaldırsam alttan çıkar. Oturuş pozisyonu rahat. Uzun yolda yoruyor mu, rahatsız ediyor mu? Birazcık ediyor. Yalan söylememe, yani yalan söylemeye gerek yok. Ama şehir içi, tam şehir içi makinesi. Hatta alan birkaç kurye falan arkadaşımız da var. Mesela bu şekilde YouTube'a e, video atmış. Gayet rahat olduğunu. Hani vallahi yalnız sekiz bin kilometre mi ne yapmıştı herhalde, yanlış hatırlamıyorsam. O civarlara geldiğinde suda, yağmurda, çamurda kullandığını ve hiçbir şekilde sıkıntı yaşamadık.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Kronik sık- sıkıntıların dışında mesela zincir gibi falan filan. Gayet memnun kaldığını söylemişti.
Benim sizden isteğim arkadaşlar, yani dikkat etmenizi istediğim olay şu. Yani illa bu reklam olarak değil. Hani belirli firmalardan veya istasyonlardan değil. Yani sabit bir istasyondan, bilindik bir istasyondan sürekli benzininizi sabit yerden almanızı çok isterim. Çünkü bunların arkadaşlar bir de e, benzin pompası sorunu varmış. Yani ona dikkat edin, canınız yanmasın. Bir de arkadaşlar, arkadaşım az yaklaşır mısın? Sizden bir isteğim daha var arkadaşlar. Şöyle kadrona doğru yaklaşırsan o şekilde şuradan bir çekersin açı olarak.
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
Arkadaşlar ricam, bilmeyen arkadaşlar için ricam, dikkat edilmesi gereken nokta. Kontağı açtım arkadaşlar. Direkt marşa basmayın. Şu ses bir gitsin. Şu enjeksiyon sesi bir sussun. Daha sonra marşa basın. Çalışmaz. Bu olay da saçma. Bak noktaya geldik. Niye çalışmıyor bu motor? Niye çalışmaz?
Motor soğuk olduğu için.
Değil. Bu sol tarafıma gelir misin arkadaşım? Yani şu motoru bu kadar güzel tasarlayıp da şu saçmalığı nasıl yaparsın ya? Şimdi sen düşünüyorsun. Burada saçmalık ne diye?
Ayaklık açık yani.
Evet. Motorumuz boşta kardeş. Viteste değil ki. Motor viteste değil. Viteste olsa tamam. Vites boşta. Ayaklık açıkken motosikletin çalışması lazım. Anlıyorum güvenlik olarak yapmışsınız ama bu Hon Japonlar yani aklı dengesi gayet yerinde insanlar, kaliteli insanlar şey olarak yani yaptıkları olaylardan bahsediyorum size. Şu olayı yapmasaydınız çok güzelmiş yani. İlla bunu kapatacağım. Biraz sert kapattım. Şu an canım yandı ama illa sonra basacağım. Bir olay daha söylemek isterim, belirtmek isterim arkadaşlar. Motosikletiniz çalışmadığında gır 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 basmayın şuna. Kapatın abi kontağı. Açın, bekleyin. Benzin pompası bir bassın benzini. Çalışmıyorsa bilen birine sorun. Bilen biri yoksa etrafınızda motosikletçiye gidin. Yani motosiklet daha fazla zarar vermeyin. Yani bir motosiklet çalışmıyorsa bir nedeni vardır. Yani ufak bir yarayı giderek büyütebilirsiniz. Çünkü bunlar zaten çok kaliteli motosikletler değil. Yani çok iyi, tamam fiyatını hak etmeyecek motosiklet. Şu an fiyatı otuz bir bin yetmiş lira mı neydi? Zaten sen şurada göstermiştin herhalde.
Tekrar gösteririz, sıkıntı yok.
Şurada gösteririz. Şurada mı şurada mı?
Fark etmez, koyarız be.
Fark etmez. Fark ederse terk eder hacı.
İki tarafa da koyalım ya, sıkıntı yok.
İki tarafa da şu iki tarafa da koyarsın. Benim yüzümü kapatırsın. Neyse. Gene çok boş yaptık.
Kulaklar. Aynalar. Bu aynalar arkadaşlar çöp. Sök. Çöpe at. Niye?
Niye?
Göstermiyor. Omuz mesafesi güzel. üç dört defa belki kaza atlatmışımdır yani. Bak şu olay, ben şu aynayı böyle kırmaktan şurasını artık gına geldi yani. Buraya böyle devamlı kırmak zorundayım. Niye? Araba burada. Arabayı göremiyorsun hacı. Yani bakıyorsun. Böyleyse arabayı göremezsin bir kere. Hani sola doğru gittim selamünaleyküm. Pat diye altına girersin yani. Hiç abartı bir şekilde söylüyorum. Onun haricinde arkadaşlar başka bahsetmek istediğim olaylar var aslında ama onları bir dahaki videoya saklamak istiyorum. altı yüz elli kilometre arkadaşlar farımız kesti. Şu an yanıyor değil mi?
Evet.
Şu an uzunlar arkadaşlar, şu an kısalar. Ha bilerek yaptım ya, benim böyle daha çok hoşuma gitti. Çünkü aldık.
Uzunları tekrar al- alabilir miyiz?
Bu şekilde arkadaşlar. Kısa yok. Normalde kısanın şu an yanması lazım. Tekrar devam etmesi lazım ama kısa yok arkadaşlar. Ben çok önemsemiyorum çünkü bu ampul kesme sorunu çoğu motosiklette olabilecek bir şey. Sıfır arabada dahi olabilecek bir şey. Yani bunun Japon'la Çin'de pek alakası yok. Ama şu olay beni bitirdi. Yaklaş. Abi selektör yerine dörtlü tuşu koymak nedir? Kuymak. Bu olay nedir? Ben buraya çok C bir'den sonra çok zor alıştım mesela. Hani böyle böyle artık elim selektör atmak istiyordu mesela. Basıyordum dörtlü yanıyordu falan filan. Bu işin birazcık olayını zor anladım. <clears throat> Ama konu ne? Alınır mı alınmaz mı?
Memnun musunuz?
Gerçekten mi soruyorsun?
Yani diğer aldığınız motorlara göre e, rahatlığı nedir? Bir de bunu soralım.
Şimdi bak sen böyle soru sorunca ben şöyle bir cevap vermek istiyorum. Neye göre, kime göre? Şimdi on yedi yaşında bir genç veya on sekiz yaşında bir genç <clears throat> motosikleti alabilir. Tam yani on yedi ve on sekiz yaş grubuna ee, devam et.
Tabii efendim.
Yaş grubuna ideal.
İdeal, aynı. Süper, harikasın. Ee, uygun motosiklet ama arkadaşlar ben gibi yirmi dört yirmi beş yaşındaysanız küçük şeylerden büyük şeyler beklemeyin. Olmuyor yani. Hani makineye bakın. Güzel makine ama Şehir içi makinesi arkadaşlar. Yani torku yerinde, gücü yerinde. Ben zannetmiyorum sizi yolda bıraksın. Yani çoğu konuda motosiklet güzel. Ama benim beklentilerimin altında olduğu için ve zaten bu şekilde ben bir şey yaşayacağımı biliyordum. Çünkü yüz yirmi beş makineden ben çok şey bekliyorum arkadaşlar. Mesela yüz elli, yüz yirmi beş. Yani şimdi bütçemiz de çok iyi olmadığı için hani iki yüz iki yüz elli C C motosiklet alamadığımız için yani ufak motosikletlerden büyük şeyler beklemeye devam ediyoruz. Yani benim söyleyeceklerim bu kadar. Sizin soracaklarınız varsa alt tarafta arkadaşlar yoruma yazabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı, beğen butonuna basmayı demeyi artık istemiyorum. Çünkü ben böyle şeyleri sevmiyorum hacı. Yani bu şahsi. Ama sen gene abone ol, gene bir beğen. Hep hiç demedik böyle olmuyor yani. yüz kırk, yüz kırk abonemizin ne var? Çok fazla bir abonemiz yok. Destekçi olursanız olur. <laughs> Destekçi olursanız eğer ki daha çok videolar çekmeye başlayacağız. Sen eklemek istediğin bir şey var mı güzel kardeşim?
Instagram ve TikTok hesaplarımız, yani sosyal medyalarımız açıklama kısmından ulaşabilirler.
Evet. Daha eklemek istediğin bir şey varsa söyleyebilirsin. Aklına gelen bir şey varsa söyleyebilirsin. Yok mu? Anladım. O zaman yani arkadaşlar ee, ben birkaç bir şey daha ekleyip ondan sonra sonlandırmak istiyorum. Yani motosiklet hakkında kafanıza takılan herhangi bir soru veya bir şey olursa ben zaten diğer Yuki Driver iki yüzden de bildiğiniz üzere elimden geldiği kadar arkadaşlara yardımcı olmak yardımcı olmaya çalışıyorum. Hatta Y G Z Muhammed seksen bir Instagram hesabımdan da şuraya veya şuraya zorunu koyarsın. Eklersin yani. Hani oradan da ulaşıp mesela sonra arkadaşlar elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalıştım. Hiçbir zaman of puf mama konuşma arkadaşım falan filan diye bir şey söylemedim. Hatta beni arayıp telefonda bir saat bir buçuk saat muhabbet ettiğim motosiklet hakkında, Yuki Driver iki yüz hakkında arkadaşlar da oldu. Ya biz bu işi aslında böyle parasından falan değil. Zaten para kazandığımız da yok. Zevkine gelip çekiyoruz işte. Yani öyle bir başka muhabbetimiz yok yani. Böyle başka anlatabilecek bir olaylarımız. Şimdi herkes diyecek abi motosiklete şu koruma demiri çok yakışmış. Evet yakışmış ama ben bunu Letgo'dan aldım arkadaşlar. O yüzden bununla alakalı pek soru cevap yaşayamayabiliriz. Hangi motorundur bilmiyorum ama uydu. Yani gayet orijinal gibi uydu yani. Onunla alakalı bir sıkıntımız yok. Benim bahsetmek istediğim bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir kez daha söylüyorum. Eklemek istediğim bir şey var mı? Yok. Görüşmek üzere arkadaşlar.